Merhaba, bu videoda Merkezi Yerleştirme Sınavı puanı yani L G S puanı ile öğrenci alan Anadolu İmam Hatip Liselerini tanıtacağım. Bu okullara L G S puanı ile girilebildiği için herhangi bir bölge kısıtlaması olmadan tercih edilebilir ve öğrencinin puanına bağlı olarak da öğrenci bu okullara girme hakkını kazanabilir. Bu okullar proje okulu olup Fen Sosyal Bilimler Liseleri müfredatına sahiptir. Yani bu okullarda sanki bir fen lisesi ya da sosyal bilimler lisesiymiş gibi dersler okutulmaktadır. Bunun yanında İmam Hatip Lisesi olmasından kaynaklı din eğitimi dersleri de verilmektedir. Bu okulların bazılarında hafızlık eğitimi de verilmektedir. Bazı İmam Hatip liselerinin yani L G S ile öğrenci alan bazı İmam Hatip liselerinin yabancı dili, ana yabancı dili İngilizceden farklı olabilmektedir. Arapça, Almanca ya da Rusça gibi diller okutulan okullar mevcuttur. Yalnız e, yaban, hangi okulun hangi yabancı dili okuttuğu henüz e, bilinmemekle birlikte geçen seneki bilgilere bakılabilir. Bu sene son duyur, e, bilgi verildiğinde tercih zamanında bu da belli olacaktır. Bazı İmam Hatip liselerinin hazırlık sınıfları olup beş yıl eğitim vermektedir. Bazı İmam Hatip liseleri ise bir alanda yoğunlaşır. Spor alanında, musiki ya da görsel sanatlar alanlarında eğitim veren İmam Hatip Lisesi, e, liseleri bulunmaktadır. Bu okullara ise yetenek sınavına girerek girilmektedir. L G S puanı ile tercih edilebilecek okullar Merkezi Sınav ve Uygulama Kılavuzu'ndan bakılarak hazırlanmıştır bu videoda. Kılavuzdaki okullar tüm Türkiye'yi kapsamaktadır. Yani bütün şehirlerdeki okullar listede bu kılavuzda bulunmaktadır. Bu videoda ise okul tanıtımı olarak Ümraniye ilçesi ve Ümraniye ilçesine yakın ilçelerdeki bulunan okullar sınırlı tutularak hazırlanmıştır. Verilen bilgilerde eksiklik, yanlışlık olma ihtimali olabilir. Son ve kesin bilgiler tercih zamanında, yani öğrencilerin okullarını tercih ettiği zamanda alınabilecektir. Bilgileri kontrol etmek, artırmak ve daha da fazla bilgi almak için okulların siteleri incelenebilir. Ben de videoda okul sitelerinin, e, siteleriyle ilgili bilgi verdim. Okulların siteleri incelenebilir, iletişim bilgileri kullanarak onlara da e, sorular sorulabilir. Evet, şimdi okulları tek tek tanıtmaya başlıyorum. İlk okul Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi. Bu okul yüksek puanlı bir İmam Hatip Lisesi'dir. Tercih edilmektedir. Pek çok e, Anadolu Lisesi ve Fen Lisesi'nden puanı yüksektir.
Bu okul Kartal'da bulunuyor. Hem kız hem erkek öğrenci alıyor. Erkek öğrencilere yönelik pansiyonu var. Bu sene altı sınıf yüz seksen öğrenci aldığını görüyoruz. Sitesi, sitesi, sitesi ile ilgili bilgi ve haritadaki yeri ile ilgili bilgi görünüyor. İkinci okul Kadıköy Anadolu İmam Hatip Lisesi Kadıköy'de bulunuyor. Haritada yeri görünüyor. Bu okul sadece erkek öğrenci alıyor ve erkek öğrencilere yönelik pansiyonu bulunuyor. Yine yüksek puanlı bir ve tercih edilen bir okul. Bu sene toplamda altı sınıf aldığını görüyoruz. Bu sınıfların birbirinden farkı farklı bir yabancı dilinin olması ya da hazırlık sınıfının olup olmaması yönünde olabilir. Sitesi de görünüyor. Kadıköy Ahmet Sani Gezici Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi sadece kız öğrenci alıyor ve kız öğrencilere yönelik pansiyonu bulunuyor. Kadıköy'de bulunuyor. Bu sene toplamda beş sınıf aldığını, bu sınıfların birbirinden farkının yabancı dilinin İngilizceden farklı olup olmaması ya da hazırlık sınıfının olup olmaması yönünde ayrıldığını düşünüyoruz. Yine yüksek puanlı tercih edilen bir okuldur. İstanbul Ticaret Odası Marmara Anadolu İmam Hatip Lisesi. Bu okul Üsküdar'da bulunuyor. Haritada yeri görünüyor. Sadece erkek öğrenci alıyor ve erkek öğrencilere yönelik pansiyonu bulunuyor. Toplamda üç sınıf aldığını görüyoruz. Çamlıca Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Üsküdar'da bulunuyor. Sadece kız öğrenci alıyor ve kız öğrencilere yönelik pansiyonu bulunuyor. Bu sene üç sınıf toplamda doksan öğrenci aldığını görüyoruz. Alacağını görüyoruz daha doğrusu. Hakkı Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi. Bu okul Üsküdar'da bulunuyor. Sadece erkek öğrenci alıyor ve erkek öğrencilere yönelik pansiyonu bulunuyor. Bu sene beş sınıf alacağını, bu sınıflardan bir tanesinin hafızlık projesi sınıfı olacağını görüyoruz. Bu okul ayrıca yetenek sınavıyla geleneksel ve çağdaş görsel sanatları ile musiki alanında da öğrenci almakta. Bu sınıflar farklı. Yine sadece erkek öğrenci alıyor ve başvurularda yetenek sınavının başvurusu da yirmi dokuz Haziran'a kadar yapılabiliyor.
Şehit Erol Olçok Anadolu İmam Hatip Lisesi Ümraniye'de bulunuyor. Sadece kız öğrenci alıyor. Pansiyonu bulunmuyor. Bu sene üç sınıf doksan öğrenci alacağını görüyoruz. Saray Anadolu İmam Hatip Lisesi. Bu okul hem L G S hem de yerel yerleştirme ile öğrenci alıyor. L G S ile e, öğrenci de bir bölge kısıtlaması bulunmuyor. Hem kız hem erkek öğrenci alıyor, pansiyonu bulunmuyor. Bu sene iki sınıf altmış öğrenci alacağını görüyoruz. Tenzile Erdoğan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Üsküdar'da bulunuyor. Sadece kız öğrenci alıyor, pansiyonu bulunmuyor. Bu sene toplamda yedi sınıf aldığını, yine İngilizcenin dışında bir yabancı dilin olup olmaması ya da ha, e, hazırlık sınıfının olup olmaması yönünde ayrıldığını düşünüyoruz bu sınıfların. Şehit Akın Sertçelik Anadolu İmam Hatip Lisesi Ataşehir'de bulunuyor. Bu okul sadece erkek öğrenci alıyor ve erkek öğrencilere yönelik pansiyonu bulunuyor. Bu sene dört sınıf yüz yirmi öğrenci aldığını, alacağını görüyoruz. Bu okul ayrıca yetenek sınavı ile geleneksel ve çağdaş görsel sanatlar alanında öğrenci almakta. Yine sadece bu sınıfa da erkek öğrenci almaktadır. Yetenek sınavı başvuruları yirmi dokuz Haziran'a kadar, iki bin yirmiye kadar yapılabilir. Rabia Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Sancaktepe'de. Bu okul sadece kız öğrenci almakta ve pansiyonu bulunmamakta. Bu sene üç sınıf doksan öğrenci alıyor. Ayrıca yetenek sınavı ile geleneksel ve çağdaş görsel sanatlar alanında da öğrenci almakta. Şehit Ömer Halis Demir Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Çekmeköy'de bulunuyor. Sadece kız öğrenci alıp pansiyonu olarak da kız öğrencilere yönelik pansiyonu bulunuyor. Bu sene üç sınıf doksan öğrenci alacağını görüyoruz. Çekmeköy Anadolu İmam Hatip Lisesi Çekmeköy'de sadece erkek öğrenci alıyor. Pansiyonu bulunmuyor. üç sınıf doksan öğrenci alacağını görüyoruz.
Ataşehir Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Ataşehir'de sadece kız öğrenci alıyor, pansiyonu bulunmuyor. Bu sene iki sınıf altmış öğrenci alacağını görüyoruz. Esatpaşa Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi hem L G S hem yerel yerleştirmede öğrenci almakta. L G S ile iki sınıf altmış öğrenci alıyor. Yine sadece kız öğrenci alıyor ve pansiyonu bulunmuyor. Kartal Mehmet Akif Ersoy Anadolu İmam Hatip Lisesi Kartal'da bulunuyor. Sadece kız öğrenci alıp kız öğrencilere yönelik pansiyonu bulunuyor. beş sınıf yüz elli öğrenci alacağını görüyoruz. Sancaktepe Teknoloji Anadolu İmam Hatip Lisesi Sancaktepe'de bulunuyor. Erkek öğrenci alıyor sadece, pansiyonu bulunmuyor. üç sınıf doksan öğrenci alacağını görüyoruz. Böylece L G S puanı ile öğrenci alan İmam Hatip Liselerini tanıtmış olduk. Bu okulları Ümraniye merkezli ve yakın ilçeler baz alarak tanıttık. Ee, ok-, tanı-, okulları tanıtırken yetenek sınavıyla öğrenci alan sınıflardan da bahsetmiştik bu okulların içinde. Bu sınıflara öğrenciler yetenek sınavı ve okul başarı puanı ile girmektedir. E, L G S puanı ile girmemektedir. Okulun bir özelliği olarak bu da tanıtılmıştır. Böylece videonun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.